Evet, bugün Om nefesinden bahsedeceğiz. Om mantrasından bahsedeceğiz, sesinden. Hint mitolojisinde ve yoga felsefesinde Om sesi gerçekten çok önemli bir yere sahip. Yaratımla ilgili, direkt kozmosla ve bütün kelimelerin, bütün seslerin anası, ilk başladığı yer olarak düşünülüyor Om sesi. Ne dedik, hani her kelimenin bir frekansı var. O kelimeyi söylediğimiz zaman, her sesi söylediğimiz zaman frekans madde aleminde vücut buluyor ve mutlaka bir etkiye sebep oluyor. Dolayısıyla Om sesindeki A, U ve M harflerinin sesleri çok özel. Bize yaratımı anlattığına, varoluşu anlattığına inanılıyor yoga felsefesinde ve Hint felsefesinde. Aslında A, U ve M harflerinden oluşuyor. Ama söylerken A, U, Om şeklinde çıkıyor.
Aa, otomatiğe olur gibi.
Bütün, evet, evet.
İngilizce gibi. Yani İngilizce'de de otomatik, otomatik diye yazılır ya. Otomatik gibi.
Aynen. Yani Aum diye söylerken Om'a dönüyor.
Aa,
Şimdi her harfin aslında titreşimi çok değerli burada. Üç harfin titreşimi de çok değerli. A harfinin titreşimi yaratıcıyı simgeliyor. Yani direkt şey gibi düşünün. Allah diyoruz ya.
Allah'ın A'sı gibi.
Evet, aynen. Allah'taki A harflerinin titreşimi nasıl direkt yaratıcıyı temsil ediyorsa buradaki A harfi de yaratıcıyı temsil ediyor. Daha sonra gelen U harfi yaratımın sonsuz ve sürekli olduğunu ifade ediyor. Daha sonraki M harfi ise yaratılan her şeyin bir yerde yaşamının bittiğini ifade ediyor. M harfi. Dolayısıyla baktığımız zaman Aum nefesini, nefesi diyorum ben, çok da değerli bir nefes tekniği aynı zamanda. Aum meditasyonu ve sesini özellikle üçüncü göz çakramızı uyarmak için yapıyoruz. Üçüncü göz yani algılarımızın dışa açıldığı kapı, farkındalık kapısı. Aum sesi o kadar güçlü bir titreşime sahip ki bunu şey gibi düşünün, bakın dinlerde işte dinler ve felsefeler birbirine çok yakın. Hint felsefesinde, yoga felsefesinde Aum varsa İslamiyet'te Amin var. Hristiyanlıkta Amen var. Yani A, M, N bu harflerin titreşimlerinden faydalanılıyor. Dolayısıyla A sesi yaratıcıyı simgeleyen harf. Ve A sesini telaffuz ettikçe konsantre ve temiz bir bilinçle tepe çakramızdan yaratıcıya biraz daha yaklaştığımız düşünülüyor. Onun dışında genel olarak dediğim gibi üçüncü göz ve M sesiyle, bunu daha önce de konuşmuştuk. M sesiyle şurada çok ciddi bir titreşim hissediyorsunuz ve buradan da boğaz çakrasını besliyor. Yani dolayısıyla neydi? Kalp çakrası bizim ara çakramız, üstü ruhani, altı dünyevi çakralardı ya. Üstteki çakralarımızı sadece aum nefesiyle beslediğine inanılıyor. Bu aynı zamanda çok güzel, derin bir meditasyon aracı ve nefes tekniği. Ben bu nefes tekniğini çok seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü nefesi aum sesiyle aldığın zaman hmm sesiyle de o M harfini sonuna kadar uzatarak karnındaki nefesi çok iyi boşaltabilme imkanın oluyor. O m sesinin sonuna kadar karnındaki sesini boşalttığın zaman neydi? M harfi sonlanmayı ifade ediyordu. Yani hayatın, yaratımın artık bir noktada biteceğini. Evet, nefesi M harfi çok iyi bitirmeni sağlıyor. O bitişten sonra da tekrar A'ya geçtiğin zaman çok derin bir nefes alarak A'ya geçmiş oluyorsun. İşte bu da tekrardan yaratıma geçmiş oluyor. Yani felsefesi çok derin, nefes ve meditasyon olarak da çok değerli Aum nefesi. Bununla ilgili mudra olarak da birazdan meditasyonumuzu yapacağız. Mudra olarak yüzük parmağımızı avucumuzun içine kıvırıyoruz. Üç parmağımızı, baş parmağımızı, işaret parmağımızı ve orta parmağımızı birleştiriyoruz. Ve küçük parmağımızı da bu şekilde uzatıyoruz. Şu yüzük parmağımız içeride avucumuzun içinde, ilk üç parmağımız bitişti ve küçük parmağımız uzun bir durumda. Ve Aum meditasyonunu yaparken de bu elimizi, sağ elimizi üçüncü gözümüze yasladığımız zaman bu şekilde ve sol elimizi de dizimizin üzerine serbest bir şekilde bıraktığımız zaman göğe bakar bir şekilde burada üçüncü gözümüzü desteklediğimize inanılıyor. Şimdi isterseniz hazırsanız başlayalım. Yavaşça al nefesini ve al.
Aum.